Selamlar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere kova burçları için Ağustos ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir ay diliyorum arkadaşlar. Sevdiğin insandan sana bir haber var. Küs olanlar. Yani iletişimi kesik, kopuk olanlarda bir e, iletişim işaretleri var. Ama bu insan gel git yapan birisi. Seni çok zorluyor. Ama aranızdaki bağlar da kuvvetli gözüküyor. Ne yaparsanız yapın kopamadığınız durumlarınız var. Devam edelim. Şimdi burada e, yaşadığınız alanda kiminle sorun yaşıyorsanız bu durumla alakalı bir karar alacaksınız. Hani evli olanlar olabilir aranızda. Ee, yani eşinle ayrılmak istiyorsan, çünkü bunu düşünenler var sanki aranızda. Bu durumla alakalı senin keskin olman lazım, kararlı olman lazım arkadaşım. Ee, yani bir e, eğer ki ikilem yapıyorsan asla bu adımı atamayacaksın. Ya da işte bir destek mi arıyorsun bilemiyorum. Kendi ayaklarının üstünde durman gereken durumların da var. Biraz maddiyata da bağlı bazı şeyler ama karşındaki insan çok kurnaz, dikkat etmelisin. Eğer ayrılmak istiyorsan arkadaşım. Ayrılmak isteyenler de bu gözüküyor. Hepinize uymayacak çünkü bu. Şimdi burada bir e, parayla alakalı bir, bir yerden bir alacağın var senin. Bekliyorsun, bu para sana gelecek. E, önünde de küçük bir balık var. Kısmet var. E, bir yer, bir yere de bir para vermişsin sanki. Borç bir para bundan hariç. Beklediğin paradan hariç bir yere de borç vermişsin. Bu da gelecek gözüküyor. Bu Ağustos ayı bir maddi konudan yüzün gülebilir arkadaşım. İş yaptığın yerle alakalı bir sıkıntı gözüküyor. Yani bu sıkıntıyı önceden almış olabilirsin. Yakın geçmişte bu Ağustos ayında da bunun düzelmesi gözüküyor. Yani bir şeyler çözüme ulaşacak. Ama çok agresif olma arkadaşım. Yani sana bir adım atılırsa, seninle konuşulmak istenirse hani böyle e, zorlaştırma bu durumu. Evet, bir bayanın senden bir destek arayışı var. Yani bir bayan var burada. Bu bayan e, anne figürü de olarak görünüyor. Büyük birisi yani yaşı var bu insanın. Abla da olabilir. Yani sizden bir desteğe ihtiyacı var gibi, sizden bir yardım isteyecek gibi bazı zorlandığı konuları var. Ee, sizin böyle kalbinizde bir kırgınlık var geçmişten birisiyle bir yüzleşmen olacak ama bu bir arkadaşın ya da görüşmediğin, küs olduğun hayatında kim varsa bu kişi o kişidir. Ama bu kişiyle kesinlikle üçüncü haftasında, bakın bu Ağustos ayının üçüncü haftasında bir yüzleşmen olacak.
Ee, büyük nazarlar alıyorsun arkadaşım. Üzerinde büyük ağırlıklar oluyor ve sen ne yaptırıyorsun bilmiyorum. Senin bir çalışma yaptırdığını görüyorum. Ya meditasyon ya olumlama bir şeyler yapıyorsun. Ya kendin ya da birine yaptırıyorsun. Bu durumla alakalı bir sonuç alacaksın. Ama çok karıştırıyor gibisin. Her şeyi bir arada yapıyorsun, karıştırıyor gibisin. Buraya bir dikkat etmeni istiyorum. Sevdiğin insanla aranda yol mesafesi var. Bazılarınızın yol mesafesi olduğunu bu şekilde tanışmış olabilirsin. Ya da sonradan gitmiş olabilir bu insan. Ama kesinlikle bir dönüşü var. Düşünüyor yani. Senin olduğun yere gelme isteği var. Geldiği zaman da görüşeceksiniz gözüküyor. Çok yorgunsun. Kaşların böyle çatık. Üzerinde böyle bir ağırlık enerjisi. Hani hiçbir şeyi isteyerek yaptığını görmüyorum. Biraz zorlanacaksın. Böyle bir enerjinde bir düşüklük var ama genel anlamda öyle büyük sıkıntılardan dolayı değil. Hani böyle bir yorgunluk var üzerinde. E, aile desteği alanlarınız olacak. Ne konuda zorlanıyorsan aile desteği maddi olabilir, ailesel problemlerden dolayı olabilir. Bir takım destekler alacaksın. Bu durum seni rahatlatacak arkadaşım. Ee, kısa bir yolun var. Bu yola iki kişi gideceksiniz. Bu arkadaşın ya da anlaştığın birisiyle. Ee, ama bir sorunu çözmek için ya da bir amaç var. Yani burada bu yola gitmenin bir amacı var. Ama temiz bu yol. Amacınız neyse olacak. Ee, çok keskin rüyalar göreceksiniz. Bu rüyaları anlatmayın arkadaşlar. Çok etkili rüyalar olacak bunlar. Çünkü sezgileriniz açık. Ee, aranızda böyle öngörüsü açık olanlar da var. Hani böyle bir belli bir hisleriniz var. Ee, belli bir özellikleriniz var. Bunu kullanmayı bilmelisiniz sadece. Ee, bel ağrısı çekenlerde bir doktora gitme durumlarınız olacak. Ara ara ağrı çekiyorsanız bunlar sıklaşabilir. Gözükün arkadaşım, bir tedaviniz olun. Çok böyle geciktiriyorsunuz kendinizle alakalı sağlık sorunlarını erteliyorsunuz ya da bunu yapmayın. Bu ay güzel bir ay. Ee, kariyer yükselme var burada. Ee, bazılarınızın gerçekten bu konuda çok uğraş ve çaba gösterdiğini görüyorum. İlerliyorsun, kendini gösteriyorsun ama çok da kıskançlıklar olacak. Dikkat etmelisin. Kimin ne olduğu belli değil etrafında. Dost düşman karışık. Çalışmıyorsan da bir işe girebilirsin arkadaşım yakında. Ee, çoktan beri iş arayışındaysan bir yerden ansızın bir haberin gelebilir. Hızlı gelişmeler söz konusu. Bereketin güzel. Ama para konularında bir elinden çıkış var ama daha fazla ihtiyacın olacak gibi bu dönemlerde arkadaşım. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar telefon bazen çok böyle e, sıcak oluyor ve e, kendiliğinden kapanıyor videolarım tamamlanmadan.
Bazen böyle eksik geliyorsa kusuruma bakmayın, ondan sebep oluyor. Çok ısınıyor arkası nedense. Havalar sıcak, ondan olabilir. Videolarım yarım kesiliyorsa bundan sebep, bilginiz olsun. Bakın bir bekleyiş enerjisindesin. Sevdiğin insanla aranda bir bekleme durumun var. Bir ego çalıştırıyorsunuz. Hangi taraf çalıştırıyorsa bir de kıskançlık var. Gözlemleme de var birbirinizi. Kopukluk gözüküyor ama bu sıralar bir anlaşamıyorsunuz. Bu sıralar ya da böyle bir durumlarınız olabilir bu Ağustos ayında. Bir üçüncü kişilerinden dolayı sebep de olabilir bazı şeyler. Dikkat edin arkadaşlar. Başkaları yüzünden ne eşinizle ne de aklınızdaki kişiyle tartışmalara girmekten kaçının. Bu ay çünkü o kadar önemli bir ay ki sizin için. Keskin bitişler de olacak. Bazılarınızda bu kararı alanlarınız var. Ama beraberliği ilerleyip de e, ciddiyete giden durumlar da olacak. Bazılarınız da bunu yaşayacak. Yani e, yükseleniniz nedir bilmiyorum ama e, o burç da çok önemli çünkü. Ama yükseleniniz de e, Kova burcu ise yine aynı şey geçerli hepinize ama arkadaşlar bakın burada sadık bir dostunuzun bir karın ağrısı var. Yani sadık gördüğünüz bir arkadaşınızın sizinle alakalı aslında bir sıkıntısı var, dile getirmiyor. Kıskandığı bir durum var. Bunu da bu ay fark edeceksin. Göreceksin yani bu kişinin sinsiliğini. Ama şu anda sana gülüyor. Yanında, senin arkanda destekçin. Ama arka planda öyle değil arkadaşım. Dikkat etmelisin dostlarına, arkadaşlıklarına. Evet, dedikodu yapan birisi var, bir bayan. Ya bu evli bir çift olarak gözüküyor ama bayan olan tarafın daha çok böyle konuştuğunu, bir takım bir şeylerden rahatsız olduğunu görüyorum. Ee, kulağına gelebilir, gelmeyebilir bilemiyorum ama ben sen bir şeylerden anlayacaksın, sezinleyeceksin bu durumu. Kendinle alakalı bir e, sıkıntın var. Sağlık açısından mı, artık bir görüntün mü bilemiyorum. Bir şeyleri sen kendin adına yaptırmak isteyeceksin. Bu ufak tefek dokunuş, cerrahi bir işlem olabilir. Hani nasıl estetik konuları gibi daha çok hissediyorum, görüyorum. Kiminiz de ciltle alakalı bir takım bakımlar yaptırabilirsiniz. Bu ay böyle bir ay olacak sizin için. Ama kendinizle alakalı neyden hoşnut değilseniz bu durumlara çok odaklı olacaksınız. Kilo problemi yaşayanlarınızda da bir spor, diyetisyenle alakalı bir destek de alabilirsin. Ama sağlığınla alakalı böyle kilo çok aldıysan, bu sıralar yemen iştahın artmış gibi kilo aldıysan arkadaşım bunu çok kafaya takıp e, bir ciddiyetle bu durumu çözmek isteyeceksin. Yani zayıflamak isteyebilirsin.
Evet, stres diyor bakın. Bir şeyleri stres edeceksin. Yani kendin yapacaksın bunu. Etrafında öyle büyük bir sorun, sıkıntı kesinlikle görmüyorum. Bir yerin satışıyla alakalı bir durum var. Elinden neyi çıkartmak istiyorsan satışa koyacaksan, bu biraz gecikmeli de olsa bu amacına ulaşacaksın. Ağır işliyor bazı işlerin arkadaşım. Kova burcu ağır, ağırdan gidiyor. Yani bir takım blokajların var senin. Neden blokajın olur? E, etrafından göz alırsın, nazar alırsın ya da bir şeyleri çok mu dile getiriyorsun, konuşuyorsun. Sana iyi gelmiyor. Buralara çok dikkat et. En yakınlarından bir sıkıntı görebilirsin bu ay. Yapmaz dediğin birisi seni şaşırtabilir. Bayan var ama arkasında da erkek de var. Ya da bir erkek arkasında bayan var. Bir evli çift. Çok gözüküyor bakımda. Bu sıralar senin bir huzurunu evli bir çift kaçırabilir arkadaşım. Bu da birinci derece yakınlarından bile olabilir. Yani bunu bir gözlemle bakalım. Evet. Ayaklarının altında bir ağrı mı var arkadaşım? Topuk dikeni olabilir, ayak ağrıları, basen ağrıları, yani kasık kısmı idrar yolu da gözüküyor burada. Enfeksiyon sorunları yaşayanlarınız da var. Doktora gidenleriniz olacak bu konuyla alakalı. Ödem, şişlik durumlarını da çok hissediyorum. Bunu derinden yaşayanlarınız var. Önleminizi alın arkadaşlar. Kiminiz ilaç takviyesi alıyor olabilirsiniz ama kontrole gitmeniz gereken durumlarınız var. Evet arkadaşlar. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Orada da takipçilerimi görmek istiyorum. Alma verme dengesini koruyalım canlarım. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.